Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Sons of the Forest'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Kürşat Yılmaz var. Melih de gelecek inşallah. Hoş geldiniz beyler beyler beyler.
Merhaba arkadaşlar, ben Kendall Jenner.
Siz de ikiz dingillersiniz la.
Senin ne işin var lan burada?
Bunu burada kaydetti o piç.
Oğlum git lan, burası bizim evimiz.
Kanka evimde yatak yok daha amına koyayım, yapım
En son evimizi yapmıştık.
Kanka mermi atsana biraz.
aşaması.
Ugurcell.
Aynen kanka.
Ugurcell mermi at biraz ya.
Kanka ne diyorsun?
Mermi at.
Ah, mermi mi?
Kapı mı tutuyor lan, kapı mı tutuyor? Tamam kapat.
Tamam.
Önce bakayım mermi bende var mı, sonra sana vereceğim. Yılmaz mermi yok kanka bende daha.
Bende var ama kendime saklıyorum bunu.
Söylüyorum.
Bu arada bir sürü silah var. Bir tane taramalı mermisi var. Bir tane pompalı mermisi var.
Wow.
Yok biz hiçbir yok ondan. Hepsini bulacağız inşallah Allah'ın izniyle. İstiridye yiyeceğim lan. İstiridye içi nerede? O istiridye, istiridye doymuyor kanka, yeme boşuna.
İksir de yiyorum. Canımın yüzde biri artıyor.
Aa geyik atıyorlar. Bir tane daha geyik atıyorlar. Oy gördün mü refleksi? Hadi bakayım siktir git şimdi.
Çok iyiydi.
Abi bu nasıl yemek topluyor ya? Kafayı yiyeceğim. Burada var mı? İnşa et, kal, ara ver, temizle, eşyayı al, merak et, al. Balık, heh, daha bu böyle oluyormuş, tamam. Buraya bıraksın. Anladım. Ee, Kelvin'den yemek istemek için onu gölün yanına getirip oradan istiyorsunuz. Yoksa çıkmıyor balık seçeneği falan. Ha gelin, burada yamyam mekanında vardı bu işaret. Evet hatırlıyorum. Yamyamları boş verin, direkt şey yuvarlığa gelin. Ne oluyor lan?
Allah cezanı versin.
Bu ses ne?
Ne oldu kardeş?
Ses duydunuz mu?
Evet.
Kolum mu kesildi?
Hayır, sen mal mal duruyorsun.
Solda bosslar var. Solda boss var. Ya, mağaradaki bosslar var. Sakın gitmeyin oraya. Çekilin şuraya kazayım.
Kaçmayın benden. Hepinizi keseceğim.
Beni korusanıza kazıyorum. Aa! La geldi geldi.
Bu da karı gibi bağırıyor be.
Tipe bak.
Sismograf buldum beyler.
Götüne sokuyor.
Melih buraya acil. Oha tipe bak. üç tane boss. Biz nasıl kapışacağız oğlum?
Bütün yamyamları kestim geliyorum. Sen de gel.
Melih çabuk gel.
Amına kodum çocuğu seni.
Oğlum. Tipe bak.
Yeter lan.
Bunlar dışarı çıkmış ha.
Kanka bu videoda küfür yok ama Melih. Çok küfür ediyor.
He?
Bunlar diğer yamyamı kesmişti oğlum.
Oğlum biz ne yapacağız burada amına koyayım? Bu ne böyle?
Küfür ediyorsun diyor. Kendi küfür ediyor amına.
Yok kanka, ben küfür etmiyorum ki.
Tamam bir tanesi öldü.
Ya amına koyayım mı?
<laughs> Şakası diyorum.
<laughs> Allah.
<laughs>
Yardım arkadaşlar. Abi zırh alıyor adam orada ya.
Oğlum ben hiç küfür ediyor muyum amına koyayım?
Yok lan yok. Abi bu geyiği nasıl yakalayayım ben? Uçuyor bu hayvan.
Kanka yakalama yakalama. Onu oklayacağız falan büyük ihtimalle.
Agas.
Ya da tabancayla falan.
Okla da ölmüyor ki. on tane ok atıyorum ölmüyor amına koyayım. Ne
Al Yılmaz'ım al, zırhları al.
Silah bulursak silahla öldürürüz.
<laughs> Al bro.
Al amına koyayım.
Silahla öldürür.
Bir tane daha yaratık var arkadaşlar. Size geliyor Kürşat arkanda.
Beyler sismograf var yerde.
Alacağım onu da.
Öldüm ben öldüm ben. Siz kim sigmografını ya? Hadi gel amına kodum salağa ya. Öldüm amına koyayım. İnşallah burada doğarım. Allah'ım lütfen.
Yakında doğuyor ya.
<laughs>
İnşallah. Ay Kürşat gerçekten bir daha bir daha bak yemin ediyorum atacağım bir dahakine. Gerçekten atacağım.
Öldürür mü Kürşat?
Kanka bir yardım amına koyayım.
<laughs> Lootluyorum ya, öldürdüm biliyorum.
Tamam öldürdüm, gel al. <laughs> Ne ya?
Ben atacağım ya.
Neyse Ugurcell de öldü. Gelir o.
Nereye kazmamız gerekiyor ki kanka?
Aa bunda da zırh var lan, gelin alın.
Kürşat'ın an... Neyse.
Oyo, kavga söyle.
Oğlum.
Kavga.
Oğlum çok küfür konuşuyor.
Vallahi çok küfürlü ya.
Ya kanka ilk birini alamadım ya. Ya Kürşat.
Anonim yani seni anonim. Ben seni anonim.
Canı sağ olsun kanka, bir şey olmaz ya. Arada böyle sıkıntılar oluyor.
Ben senin anonim.
Hadi kaz Uğursa kazıyor.
Kazacağım kazacağım.
Az kaz.
Şunu bir açayım da. Ya salak ama kim o? <laughs> Ya Yılmaz.
Ya kanka ya.
Arka diyor ki şu... Ama şunları açayım diyorum sana ya.
Ooo.
Evet sismograf var.
Bana ne ya?
Ne sismografına sokacağım ya.
Kanka mal amına koyayım işte. Sistemi Kürşat'ın.
<laughs>
Allah Allah.
Dur dur kazıyor.
Aa dedi bak şeye çıkıyor. Yeraltı şeylerine gireceğiz.
Ananı şaka yaptım. <laughs> Kürşat'ın taktı küreği.
Ne?
<laughs>
Aman <laughs> bana nasıl hasar geldi lan?
O nasıl hasar yedi lan?
Küreği götüne soktum Kürşat'ın.
Oğlum
<laughs>
Salak amına koyayım.
baktı ki oğlum
<laughs> Engellemeye çalışıyordu, götüne girdi kürek.
Ben de ben de Yılmaz falan vurdu zannettim amına koyayım.
Oğlum kazdan köle yap.
oğlum sizde kalsa sizde kalsanıza hızlı olur belki.
Kazdan köle.
Çok iyi ya. Ama yardım etsenize bana ama.
Lan köle çalışsın ya.
<laughs> Salak ya.
Köle çalışsın.
Abi götüme kürek girdi, ne yardım etmesidir amına koyayım.
Ben de şey ustabaşı izliyorum.
Sen emir ver kanka kazacak yerleri.
Kürşat düzgün Yılmaz başına yiyeceğim palayı düzgün kaz.
Aa kapı.
Kürşat buraya Kürşat'a bak nereyi kazıyor.
Kanka nereye kazıyor?
Kür, Kürşat su yolu açıyor amına.
Hadi Kürşat, hadi Kürşat. Yılmaz sağ tarafı çok kazma. Biraz orta, şu ortaya kazsanıza ortayı. Kürşat.
Kanka şu an çok güzel yere kasıyorum ben.
Heh.
Heh açtım.
Kazıyorum.
Gelin bakayım.
Ben açtım lan, sen mi açtın?
Şu an sinematik bende. Hayır oğlum, kapağı açtım anlamına.
Kürek vuruyor başına.
Main Tanance B diyor.
<laughs> Uğursal ağzına veriyorum abi.
Canım gitmedi burada galiba. Bir daha vursun Kürşat. Aa açtım.
Allahu Ekber.
Oo Kürşat'ın göt deliğine giriyoruz arkadaşlar.
<laughs> Herkes birlikte girmeye çalışıyor. Ben dedim direkt
<laughs>
Yani
atlarım da atlamadı ya.
Ben de öyle düşündüm de yok.
ben de öyle düşündüm de <laughs> hepimiz aynı.
Ben niye bir şey düşünmedim?
<laughs> Üç mal amına koyayım.
Siz niye öyle düşündünüz lan?
Herkes aynı şeyi düşünüyor.
Ben öyle düşünmedim lan.
Ben, ben de bug'a giriyor lan.
Oo mağara pornosu var bakayım.
Let's go.
O çok korkunç. Birisi fener yaksın lan. Fener bakayım nasıl gözüküyor ileriye.
Ben yakıyorum dur.
Heh, bek gitmeyin.
Ben de yaktım.
Hayalimdeki etraf mı lan?
Oğlum ben niye amına koyayım pil bitmiş ya?
Pili çok çabuk bitiyor ya.
Aha.
Gidin buraya.
Kanka bir sürü vardı. beş altı tane vardı amına koyayım.
Yasin evine geldik lan. Ay çiğ bir şey yemeyin sakın dolaptakini yemeyin.
Sen Yasin evini nereden biliyorsun oğlum?
Alın da yemeyin. Bu yavaş yavaş hep beraber gezelim arkadaşlar.
Abi yok mu birinci oyun gibi ya?
Aa burada şey var.
Yazıcı mı?
Yok.
Evet.
Abi hiçbir şey göremiyorum ya.
Onda ne aynı şeyler mi yazılıyor?
Aynı şeyler yazılıyor.
Evet. Aa şey aldım, susturucu aldım. Oy!
Aynen.
Buraya gelin kaydedin.
Bir dakika geleceğim. Susturucu yazının yanında.
Tamam aldım şimdi.
Mermi yok, susturucu var amına. Kalktım ben.
Merve de çıktı lan içinden. De susturucu her
Nerede
Aga bir
silahta
nerede nerede bir daha da göstersenize.
Aga.
yazının yanında.
Hı.
Susturucuyla baksana.
Ee, pil, pili var mı?
Kanka.
Pili, pili olan var mı?
Ah.
Aa, <gasps> crossbow!
Bekle. Gel yanıma.
Crossbow demişim. Ok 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 ok.
Kanka.
Ya ya ya.
Beyler.
İlaç da var burada. Ha?
Of fena.
Susturucuyla şey oluyor. Ee, sessiz osuruk atıyor.
Bir dakika bekle.
Melih compound bow var gel.
Pil pil pil.
Valla sessiz osuruk atıyorsun.
Bakayım var mı bende?
Baksana.
O çok kullanıyorsunuz feneri.
Ay iki, iki tane at ya bana.
Aynen.
Bak benim, oğlum benim pilim fulldü. Bir anda hepsi gitti.
Bakayım bende ne kadar var.
Bak bug'a giriyor kanka.
Dur bir dakika açılsın envanter.
Gerek. Buradan değil lan Kürşat. Senin Allah cezanı versin.
Yılmaz gel. Dört tane var. Ya kardeş payı gel.
At.
Çabuk tuvalettekini lootlayın arkadaşlar arkadaşlar.
Oğlum gidin gidin tuvalete gitseniz de şey var, yay var.
Ee, pil. Bir.
Nerede?
İki. Adamın yanında.
Bak biri ölmüş gene ama.
Bundan normal ok atılıyor mu acaba bu compound bow'dan?
Zannetmiyor. Atılabilir ama.
Makaralı yay.
Televizyon izleyek. Kırmış televizyonu ya.
Ok nerede? Ne
Şurada bir
Ne?
tarafta?
uyusanız bir enerji lazım bana ya.
Tamam uyuyalım hep, hep beraber. Ama açlık susuzluk gidecek hep ya.
Oy fena benziyor abi. Fena bir şey benziyor.
Ben noodle yiyeceğim ya. Sıcak su yok galiba.
O çok yok su
Yok kanka bitti yani.
Kutur kutur yedim.
istemiyor da çok susuzluk götür.
Daha suyum yoktu oğlum, şimdi su içeceğim. Tertemiz kafa.
Peki bu kedi mamasını nasıl yiyebiliyoruz biz?
Tamam abi.
Kanka açıyorsun onu bak.
Açacaksın.
Kuş tüyünün yanında matanın sırada şey var.
Hayır. Hayır yani. Norm açı, açıyorum biliyorum yiyorum da yani nasıl yiyebiliyoruz insan olarak?
Heh. Niye yiyemez misin amına koyayım?
Ha.
Adaya düşmüşsün, açlıktan öleceksin, kedi mamasını götüne sokarsın oğlum yersin her türlü.
Ama kanka bir zehirlenme falan olmuyor o yüzden diyorum.
Yok olmaz oğlum zaten.
Yok lan bu da bildiğin et la.
Ya bu ne yapıyor burada?
Bir şey olmaz oğlum.
Normal bildiğin et. Jel şeyli. Jöleli.
He, domuz eti domuz eti. Hadi çıkalım o zaman buradan.
Ben kuru mamayı tattım az daha kusuyordum.
Aa ilerle ilerle ilerle. Tel var. Ne oldu lan?
Allah Allah. Vallahi sana vurma.
Eyvallah.
Vallahi sana vurmadım gördün ya. Alan hasarı atıyor.
Yok yok sen.
Sokacağım öyle. Bu muymuş yani ama?
Yazı reçine, reçine aldım. Burası reçine içinde büyük ihtimalle ya.
Başka bir şey yok. Hadi çıkalım.
Tamam abi beyni beyni. Siyah deri.
Biraz ok falan basalım. Ok lazım oluyor.
Ojemin rengine bak, bu işi bize bırak. Ay amına koyayım. Özür dilerim Yılmaz ya.
Oğlum adamın
Ya kanka ya.
<laughs> Kanka ya.
seti var lan.
Ya kanka ya.
Çıldıracağım kanka.
Öyleyse ateş ettiğimde ben vursam önüme çıkıyorsun.
Ha televizyonu kırdım lan. Teknoloji çöpü al.
Ne, çık ne çıktı içinden? Ha çip mi? Sen al, sana çok lazım.
Yılmaz'ım ya. <laughs> Asla yanımda olmuyorsun. Ne zaman bir şeye vursam yanıma geliyorsun ya. Beyler biz sabah uyuduk. Allah belamızı vermesin bizim ya.
Kanka.
Ne?
Türk aşağı mı insek bir daha?
Abi uyku düzenimiz bozuldu be.
Boss geldi. Aşağı in, aşağı in, aşağı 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 aşağı. Beyler gelmeyin.
Bir daha uyumayacak. Bir daha uyumayacak.
Yukarıda boss var. Y- Yatın uyuyun. Şuradan su dolduralım lan. Lan nereye gidiyorum ben? Oh, loot var lan, bunları alın. Aa, bu aşağıdaki şeye gitmiştik daha önceden. Konserve yiyecek falan var burada.
Hani?
Şurada. Tam bak, tam altımda, tam altımda. Tam altımda. Gidiyor bağlanıyor bu tarafa doğru.
Tamam.
Oğlum burada bir sürü yamyam var. Yardım edin lan.
Ha kaç kaç dedim ya oğlum, herkes kaçtı oradan.
Manyak mısınız?
Bak ölüyoruz. Boş boşuna hızlı kaybedeceğiz, hızlı alacağız diye.
Yo, oktan tek yiyor.
O zaman güzel lan.
Yani sikim okum bitti.
Kaç kaç. Susturucu sadece tabancaya mı takılıyor yoksa normal silahda takılıyor mu acaba? Kürşat kızakla sudan kayılıyor mu lan? Lan bu, bu kim? Sen kimsin amcık?
Oğlum harita çok gereksiz büyük, yemin ediyorum ya.
Evet. Hani gerekli büyük olsa anlayacağım da. Çok gereksiz büyük.
Fazla dolaşıyoruz yani.
Ne yapıyorsun lan? İleride yemem kampı var. O- Onları öldürüp sonra girmemiz lazım.
Ya atın okları başına bu kadar ya.
Bu kime dalıyor ya? Ciddi misin amına koyayım? Nereye atmış oğlum? Okum nereye gitti ya? Bu saçma yerde ok atıyorum var ya. Yılmaz Arkan! Yılmaz niye A F K?
A F K değilim kanka. Aa, ağlıyor lan.
Ha. Evet abi.
Ağlamasına bakma pezevenk. Öldüreceksin diye ağlıyor. Yoksa o seni öldürecek. Beyler kızakla kay.
Adam tecrübeli amına koyayım.
Evet. Çözdüm ben artık olayı.
Aga be, hepsinin kafasını taşla ezmişler.
Çok pis.
Ölmeyi, öleceğini anladığı zaman ağlıyor.
Neler sismograf buldum.
Tamam kanka.
Ben birisini öldürdüm. Onun için ağlıyor.
O da.
Gelin kazalım şurayı.
Ya hak bismillah. Tek elle tutuyorum la. Çok güçlüyüm.
Biz para babası değiliz.
Baba parasıyız.
Oy ne diyorsun oğlum? Aa.
Kapa kapağı bana salın yeter beyler.
Sağ tarafı birazcık daha yapalım. Kürşat senin olduğun taraf. Ben tek elle kalacağım lan. Siz iki elle mi kalacaksınız enayiler, güçsüzler? Heh, açayım.
Ağaçtan köle.
Ne diyorsun lan? Maintain A. A. Az önce B'ye girmiştik, şimdi A'ya giriyoruz. Bir daha bana bir şey atarsan. Ha tamam, açamadın. Ha, iki, üçüncü de açtın. He he tamam, en güçlü sensin ya.
İstediğin yeri kazabiliyor mu la kürekle yoksa sadece onlar mı?
Evet. Yok, kazabiliyorsun. Ben geçen dedim.
Bakalım burada ne alacağız.
E, o evin önüne ben hendek yapayım o zaman yamyamlar giremesin.
Kutuları açın. Ya bu kadar iş sen yap. Pil çıktı içinden.
<laughs> Sana kalmış kanka.
Ah mermi çıktı. dokuz milimetre. Yavaş gidin de bir şeyler çıkıyor. Ah, kola. Hangi şerefsiz aldı? İçecektim ya. Bu müzik ne lan?
Ya tıpı tıpı aynısı ya. Sokacağım ya.
İçeride, içeride yatık var ama diğer tarafta, haberiniz olsun.
Tam dur gidip öldü.
Nasıl? Diğerinin aynısı mı?
Oda, odası aynı. Ta, ya, bebek var ama.
Aa bir tane şey var burada, gelin alın.
Bu G P S'i niye almadınız burada?
Lazer nişangah var, gelin alın burada.
Aldık. Aha.
Dur lan. Onu kaybetmemem lazım.
Ha geleceğiz zaten biraz çocuk.
Bakım anahtarı, anahtar buldum, anahtarı buldum.
Oh Allah şükür kartı bulduk. Anahtar diyor dakika başı buna.
Sonunda lan.
Oh be kart.
Geliyorum dur.
Tamam oyundaki alabiliriz.
Oh be. Nerede nerede kanka?
Son iki şey kaldı büyük ihtimalle. Kanka yazın orada. Ne kadar pompalı tüfekle taramalı silah kaldı. Bir de gizli bir tane daha eşya var. Onu ben yaşta gördüm.
Sonunda amına koyayım ya.
Kitap aldık. Flama ip kitabı. Bu kitabı acaba <gasps>
Kur'an-ı Kerim var mı orada?
Uy Yılmaz.
Nasıl? Nasıl?
Çok havalı olduk lan. Özendim senden, giydim hemen.
Oy.
Nereden lan aldınız? Ha, bu mu? Oo.
Kürşat.
Aa bebek geldi.
Bırak Kürşat'ın o. Kürşat'ın çocuğu.
<laughs>
Kürşat merak etme, bu da senin ama kanka.
Başka bir şey var mı burada aldın?
Aa müzik var, müzik al, müzik müzik albüm kapağı.
Valla ilk oyunda müzik dinlediğin zaman şey oluyordu.
Enerjin oluyordu. Ama burada albüm kapağı aldık.
Aynen. Bir de şeyin ha. Dolmayan. İçecekle doldurduğun ana enerjin.
İyice baktık, burada bir şey yok.
Tam daha bir şey yok. Melih'e kaldı zaten buralara.
Geldim geldim.
Et de alın buzdolabından. Biraz da burada ok basalım.
Geldim de.
Ne güzel müzik çalıyor. İnşallah tripsizdir.
İtfaiyeci baltası beyler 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 beyler.
Nerede lan? Bekle gidiyoruz.
Ben ana inamın. Ay şey gelin gelin çabuk.
Ne diyorsun orospu çocuğu?
Ha!
<laughs> Gelin burada burada.
<laughs> Hoşuma geldi amına.
<laughs> Şuradan alın bak.
Aha.
Aldım çık.
Hangisi daha iyi la? Bir şey hemen kontrol etsene.
İtfaiyeci iyidir ya.
Hangi balta daha iyi diye.
Bir bakıyorum.
Kart nerede Allah aşkına abi?
İtfaiye, itfaiyecinin hasar ve engeli daha iyi. Her türlü itfaiyeci bu arada bence.
Her türlü daha iyi.
Oğlum adamlar buraya ne tesis kurmuş abi.
Oğlum bu baltayı görünce aklıma hep Unturned geliyor ya.
Ah be, güzel oyun.
Ah Carl Panther kart. Allah'a şükür ya.
Ben itfaiyeci baltasını kullanacağım bundan sonra.
Ben de. Oy çok güzel lan tipi. Abi yok mu oyunun bir köşesinde ilk oyundaki balta lan?
He ya.
Almayayım ama görsem de olur vallahi. Aha. Oha oğlum. üç tane boss da burada var lan. Tiplere bak.
Ama girek ya.
Aa, yamyamla mı yiyelim?
Evet.
Amına kaldırsanıza beni.
Kürşat ölürsen burada daha merak etme.
Tam ölmeyeyim ya boş. Ay amına koyayım senin ben.
Oğlum ne araya aldık. Ya, oyunun ilk başta küreyi bulsaymışız o mağaraya girip çok daha zevk alırmışız oyundan. Buraya girdik. Burası girdiğimiz yer ya. Ya içeri katlı bir yer var mıydı acaba? Burayı hatırlıyor musunuz? Burada sanki katlı bir yer vardı, onu hatırlıyorum ben ya.
Burada sanki vardı ya.
Evet evet. Böyle döne döne inmiştik. Aşağı atlanıyor mu? Atlanıyor Allah şükür. Hayır ya burası. Aa evet evet. Yemekhanede.
Burası burası.
Burada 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 gel. Herkes yemek alsın tekrardan. Of yemekle fullleyin.
Oğlum ekine bak.
Oo ne diyor?
Oo
Ekinler dize kadar.
Ekinler alınmıyor mu oğlum?
harbiden.
Melih gel dize kadar.
Bunların hepsi yeniliyor bro.
Burada bir şey alınacak, dikkatli bakın ha.
Ya aman abi bunlar da hemen burada da türemiş. Yam yam atalım atamamışlar, bebek atmışlar.
Zaten çocukları.
Buradan illaki bir şey alınıyordur. Bunların yenmesi lazım.
Evet evet. Burada e, konserve var.
Burada birisi oklamış.
Enerji karışımı aldım, enerji karışımı aldım.
Beyler bir şey var.
Buradan buna buraya gelsenize.
Nerede?
Gelin bana. Burada ok da var, ok da aldım.
Lar arbalet oku falan var.
Nereden enerji çıkıyorsun?
Şurada bak, şu, şurada adam var, şurada adam yatıyor.
Beyler.
Git oraya.
üç tane vuruyor.
Burada da ok var. Alamıyorum arbalet oku daha fazla.
Oğlum bir sürü her yerde bir şeyler var bu arada. Biz çok çabuk geçtik ya göreve.
E salaksınız diyorum ama yavaş yavaş gelin diye koş koş gidiyorlar ya.
E sen de buradasın mal.
E lootlayıp geldim ben çünkü salak.
E, aynı anda geldik.
Hayır. Ben arkanızdan geldim. Hiçbir şey gözükmüyor lan. Kartuş. Ha yazıcı var demek ki. Kutu var şurada. Saat.
Oğlum burada bildiğin tarla var, hiçbirini alamıyoruz ama.
Daha fazla kutu.
Ne saçma ya.
Ya sadece inşallah loot yoktur ya.
Adamlardan bir şey çıkmıyor.
Abi bir yere gidiyoruz buradan.
Evet. Kürşat'ın şey geldim. Aa guluk guluk guluk. Oğlum bu ne? Resident Evil.
O tarafta bir şey var mı Kürşat? Baksana ha. Of bir şey çıkar bana oyun artık ya. Abi dalış tipi taktı. Ay, Allah belanı versin ya.
<laughs> Benimki de.
Bir de labirent gibi yapmış <laughs> orospu çocuğu ya.
Adamlar yani burada bir şey yoksa kardeş şunu yaptığın uğraşına değmez ya.
Bence en son bir şey var oğlum. Biz şimdi sıkıyor, biz tam söveceğiz.
Ne yapıyorsun lan? Deli misin ama?
En son bir şey çıkacak.
Aga ben geçemiyorum. Bug'a girdim.
Orada izlemiş.
Bunu dediyse Yılmaz izlemiştir arkadaşlar. Bir kesin başka kapıdan çıkacağız ya. Başka mağaradan çıkartacak bizi ya.
Oğlum ben gelemiyorum.
İşte.
Nasıl gelemiyorsun?
Kapıdan niye geçmiyorum lan?
Oo, abi adam kapıdan geçemiyor. Çok kötü bir insan ya.
Tabii yalancıktan bir iki item verdi. Ha buradan bir yere çıkıyor gel Ursa.
Ha tamam anca.
Yine mi bir yere çıkartıyor?
Soldan odaya. Bir
Ah.
Aha.
tane soda var. Bir tane. Aa gel bak.
Aa, bu ne çıktı?
Kağıt var burada. One more.
Amma. <laughs> Amma. <laughs> Amma. O neydi kanka?
Aa bir tane daha kart.
Var mı? Aa. Var mı?
Virginia.
Aa bu da sarı kart galiba. Aa bu kadın lan, bizim kadın işte.
Harbi mi lan?
Evet bizim kadın Virginia. Üç bacaklı.
O şu kameraları izlesenize.
Mermi var burada. Oha! Çüş!
Kadın bu.
Oha! Aynı kadın. Lan o kim? Aa! Ne düzeldi bunlar?
Dur, insan- bu ilk başı oğlum, bu ilk başı.
Geriye sar.
Ha ilk, ilk başı. Sonra çıldırıyor.
Sonunda bir şey öğretiyor oyun bize.
İçine aa yaratığa dönüşüyorlar bir anda. Kürşat çekildi gördüm kanka. Kürşat kart aldın mı?
Hı.
Bir dakika oğlum, Virginia ilk oyundaki işte Virginia yaratık.
Aa. Evet bacaklının ismi de Virginia'ydı.
Yok ya.
Bu da Virginia. Tesadüf kanka.
Ama bu şey kötü değil.
Belki onun anasıdır.
Olabilir.
Anasına bak kızını al demişler. Ha ha ha. Burası kesin başka mağarada çıkıyor ha. Kesin yüzde yüz. Bak. Kesin.
Biftek parçası ne lan?
Kesin. Oha! <gasps> Lan final o, final mağarasına mı girdik biz ama?
<laughs> Ne bileyim ama. Ama zannetmiyorum.
Beyler siz önce buraya bakın sonra.
Aa! Beyler kadın yanınıza yaklaştığı zaman kadına kartı göstersenize. Gösterelim unutmayın kadının kartı.
Aa elbise aldım. Ben bu elbiseyi Virginia'ya giydireceğim.
Tamam mı?
Öyle evet benim de aklıma geldi kanka o.
Bir öyle şunu nasıl çıkaracağım ağzımdan ya? Bu ne ama?
Aha burada ne
Lan bu tiplere bak.
Oğlum burası final mağarası
oluyor?
Aşağı, aşağı atladılar.
bence ya.
Evet.
As.
Neydi onun?
İnsanlar da aşağı atladılar.
Nereden lan?
Camdan.
Biz de atlayak.
Lan nereye gittin?
Burada altın elması toplanmış.
<laughs> Direkt atladım hiç sorgulamadım.
Burada kağıt var. E-posta bunu alın.
Atla atla aşağı mı? Nerede?
Masada masada altın masada.
Beyler atlamayın geri çıkamıyorsunuz.
Heh. Salak aşağı mı atladın?
Kafanı sikeyim senin beni.
Böyle bir salaklık görmedim.
Bakın niye atlıyorsun ki yani?
Ne bileyim, buradan çıkma mekaniği vardır diye düşündüm.
Aa, burada kollar var. Kolları çık. Kanka bence oradan gideceğiz zaten, biliyor musun?
O su bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum.
Aşağı çekiyor su beni.
Kanka aşağı insene sen. Aşağıdan bence.
Kanka hayır, su beni aşağı çekiyor ya da space'im bozuldu.
Aşağı gitsene etraftan.
Space'im bozulmamış.
Let's go atla. Hadi
Oğlum.
Yukarı, yukarı çıkamıyor kanka.
Çıkarsın çıkarsın.
Va- Vallahi çıkmıyor ha.
aşağıdan bir yere gideceğiz önce.
Bence de dal. Ben ilerliyorum. Buradan gidiş var.
Oğlum net oyunun sonu burası ya.
Kanka bana da öyle hissettiriyor biliyor musun?
Zannetmiyorum.
Ama kaldı o oradan mı
Beyler sizi
Amına koyayım tam
Heh.
yer sizi yere çekiyor mu?
çıkacak ya, oyun sonunu yapıyoruz şu an.
Hayır kanka, space'e basıyorum. Yukarı doğru yüzeceksin kanka.
Hayır, senin space'in yok.
Yukarı bakıp yüzeceksin. Space'te çıkmıyor yukarı. Kafanı kaldır, W'ye bas ha.
Biliyorum biliyorum da su böyle tabana çekiyor beni.
Abi inşallah final mağarasına girmemişiz yanlışlıkla ya.
Zannetmiyorum ya.
Bu kadar kolay olamaz çünkü final mağarasına girmek.
Ya.
Değil mi ya beyler?
Zannetmiyorum kanka ya. Yemek yine attım ağrı. Allahu Ekber.
Oha!
Oy! Kafaya tek yedi.
Uy!
O ses geliyor.
Çok güçlüyüz lan. Öldü o. Yılmaz götü yemediği için bizi bekledi.
Kolunu alayım da yiyeyim.
Helal olsun be. Bebişler!
En nefret ettiğim şu bebekler ya.
Benim de ya.
Ah! Beyler inşallah bu final değildir.
Zannetmiyorum. Dedim bu kadar kolay olamaz kanka.
Geri çıkamıyoruz çünkü.
Kart mart bir şey ister ya.
Kartla girdik zaten buraya. Yok lan, normal girdik. Kartla girmedik.
Tamam da hani böyle değil. Hani farklı bir şey ister benim. Yani
Tekrar lan.
oyun şimdi sarmaya başladı işte.
Buradan dışarıya kanka.
Cidden.
Aynen.
Hmm, çok iyi.
Dışarı mı çıkartıyor?
Evet.
E, mağaraya buradan girdim mi o zaman gidemiyorsun oraya.
İşte aynen.
Bile, bilerek öyle aşağı çekiyor seni. Şey yapma diye büyük ihtimal. Buradan gir.
Bak aşağı çekme diye bir şey yok.
Ananın.
Bir, bir şey diyeceğim.
Korktum.
İki tane ürper zırhım gitti. Yani Kürşat neden amına koyayım? Evet, o zaman bu bölüm burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.